Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli ve memur maaşlarına zam geliyor. Emekli ve memur maaşları ile ilgili son dakika açıklaması geldi. Maaşlarla ilgili detaylar belli oluyor. Maaşlarına zam olacak memurlar tek tek açıklandı. Emekli maaşlarına en az bin iki yüz elli lira zam gelecek. Memurların hem gelirini hem de emekli aylığını artıracak üç bin altı yüz ek göstergede ayrıntılar netleşiyor. Öğretmen, polis, hemşire, din görevlilerinin yanı sıra yöneticiler, avukatlar, teknik, sağlık hizmetleri, genel idare, yardımcı hizmetler sınıfı da kapsama alınacak. Bütüncül bir anlayış ile ünvan ve hiyerarşi gözetilerek ek göstergeler belirleniyor. Ek gösterge arttıkça maaş da artıyor. Göstergesi üç bin altı yüz olan bir memur iki bin beş yüz olana göre daha fazla emekli ikramiyesi ve emekli maaşı alıyor. Yüksekokul bitiren, sınava giren ve yeterlilik sınavına göre atanan memurların ek göstergeleri üç bin altı yüze kadar çıkabiliyor. Maaşları, emeklilik ikramiyeleri ve emekli maaşları da artıyor. Ayrıca bu şartlardaki memurların en düşük ek göstergesi öğretmen ve polislerden çok daha yüksek oluyor. Tabii ek gösterge sadece maaşları değil, asıl emekli ikramiyesini ve emekli maaşlarını olumlu yönde etkileyecek. Özellikle de iki bin sekiz öncesi memuriyete başlayanlar için şöyle ki üç bin altı yüz ek gösterge hakkı tanındığında emeklilerin aylıkları yedi yüz doksan lira ile sekiz yüz kırk lira arasında bir artış yaratacak. Ek gösterge emekli ikramiyelerine ise on yedi bin beş yüz lira ile yirmi sekiz bin lira arasında etki edecek. Mesela otuz yıllık bir hizmet, e, olan memurun emekli ikramiyesinde yirmi dört bin liraya yakın bir artış olacak. İşte emekli ve memur maaşlarıyla tüm ayrıntılar. Memur ve emekli maaşları ile ilgili son dakika gelişmesi memurların hem gelirini hem de emekli aylığını artıracak üç bin altı yüz ek göstergede ayrıntılar netleşiyor. Öğretmen, polis, hemşire, din görevlilerinin yanı sıra yöneticiler, avukatlar, teknik, sağlık hizmetleri, genel idare, yardımcı hizmetler sınıfı da kapsama alınıyor. Kıdemler arasında ücret dengesizliğine son verecek düzenleme ile kariyer mesleklerde altı yüz puanlık artış olacak. Ek göstergeyle eşdeğer etki yapan emekli ikramiyesini artıran tazminat yansıtma oranlarının artırılması da masada. Daire başkanı, genel müdür yardımcısı gibi yöneticilerin altındaki personelden düşük ücret alarak emeklilikte de maaşlarında büyük oranda azalma yaşanması önlenecek. Hizmet süresi yirmi beş yıl olan öğretmen, polis, din görevlisinin emekli aylığındaki artış ise en az bin iki yüz elli lira olacak.
İlk toplantı yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin başkanlığında Memur Sen ve on bir sendika temsilcisinden oluşan üç bin altı yüz ek gösterge komisyonu ilk toplantısını dün yaptı. İkinci toplantı on altı Mart'ta olacak. üç bin altı yüz ek gösterge kapsamında üç milyon yüz yetmiş beş bin kamu çalışanı bulunuyor. Kamuda ek gösterge dışında kalan personelle birlikte dört milyona yakın çalışan, iki milyon seksen sekiz binde emekli var diyoruz ve komisyon toplantısında taraflar bütün çalışanları dikkate alınan düzenleme konusunda hassasiyetleri paylaşırken on altı Mart'a kadar meslek gruplarını ilişkin mutfak, e, çalışması yapılacak. Düzeltme yapılacak. Kamuda dört meslek dışında yöneticiler, avukatlar, teknik hizmetler, sağlık hizmetleri, genel idare sınıfı, düşük ek gösterge ve ek göstergesi olmayan personel de dahil olmak üzere bütün kesimleri kapsayan bir yaklaşım ortaya konuldu. Bütün ünvanlardaki dengesiz olan ek göstergeler de düzeltilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaymakam emrindeki çalışandan düşük ücret almayacak çağrısı da yaşama geçmiş olacak ve ek göstergesi olmayan yardımcı hizmetler sınıfı için eğitime göre ek gösterge rakamı belirlenmiş olacak. İkramiyeler artacak. Emekli aylığı ikramiyeleri iki bin iki yüzün altı, iki bin iki yüz ve üç bin ek göstergeyle hesaplanan memurlardan üç bin altı yüze yükselecek olanların toplam sayısının yüzde doksanı olduğu belirtiliyor ve müfettişler, uzmanlar, şube müdürleri, daire başkanları, genel müdür yardımcıları başta olmak üzere kariyer meslekleri idari kadrolara yönelik düzenlemede yapılacak diyoruz. Yerel yönetimler, üniversitelerdeki yöneticilerin de ek göstergeleri yükselecek. Şube müdürleri konumuna göre üç bin altı yüz ek gösterge alırken daire başkanlarının göstergesinin dört bin sekiz yüze çıkması öngörülüyor. Mevcut sistemde dört yıllık üniversite mezunu öğretmen, polis, e, üç bin, hemşireler de iki bin iki yüz ek göstergeye tabi bulunuyor. Hizmet süresi yirmi beş yıl olan bir öğretmenin emekli aylığı yaklaşık bin iki yüz elli lira, ikramiyesi de otuz bin liranın üzerinde artacak. Adil bir düzenleme olacak. Bakan Bilgin, kamu çalışanlarının beklentilerini adil şekilde karşılayacak bir düzenleme yapma kararlılığında olduklarını söyledi. Bakan Bilgin üç bin altı yüz ek göstergede de büyük bir adım atacağız. Komisyonda meseleler ele alınacak. Sosyal tarafların talepleri dile getirilecek. Kamu kuruluşlarının imkan ve bakış açıları teknik olarak bu sorunun çözümüne dair önerileri değerlendirilecek. Komisyon nihai olarak bu kararını birkaç toplantı içerisinde verecek. Adil bir çözüm olacaktır dedi. Tazminat yansıtma oranı da masada. Memur Sen, e, Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, ek göstergenin kamuda çalışanların hem hiyerarşiyi hem de mesleki sorumlulukları dikkate alan düzenleme olduğunu anımsatarak yaklaşımımız ek göstergenin kamunun tamamını ilgilendiren boyutuyla ele alınması yönünde, tazminat yansıtma oranları da emekliliğe etki eden alanlardan birisi. Bunu da gündeme koyduk. elli beş ve iki yüz elli beş yansıtma oranı var. Buradan da düzenleme yapılabilir. Emekli ikramiyesine tekabül ediyor diye konuştu. Emeklinin yüzü Temmuz'da gülecek. Bakan Bilgin çalışanları ve emeklileri enflasyona ezdirmediklerini belirterek enflasyon farkını vermekte, e, vermekle kalmadık. Sosyal denge desteği verdik. Netice itibariyle emeklilerimizin bin beş yüz lira olan emekli maaşını iki bin beş yüz liraya çıkartarak onların üzerinde yüzde artışları gerçekleştirdik. Yıllık enflasyon yüzde otuz altı iken biz altı aylık enflasyon için yüzde otuz bir zam yaptık. Temmuz'da da benzeri bir durumda karşı karşıya kaldığımız zaman bu düzenlemeleri yapacağız. Çalışmalarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz, çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi ve ek gösterge e, neden önemli? Ek gösterge arttıkça maaş da artıyor. Göstergesi üç bin altı yüz olan bir memur iki bin beş yüz olana göre daha fazla emekli ikramiyesi ve emekli maaşı alıyor. Yüksekokulu bitiren, sınava giren ve yeterlilik sınavına göre atanan memurların ek göstergeleri üç bin altı yüze kadar çıkabiliyor. Maaşları, emeklilik ikramiyeleri ve emekli maaşları da artıyor. Ayrıca bu şartlardaki memurların en düşük ek göstergesi öğretmen ve polislerden çok daha yüksek oluyor diyoruz. Emekli ikramiyesi ve maaşı nasıl etkilenecek? Tabii ek gösterge sadece maaşları değil, asıl emekli ikramiyesini ve emekli maaşlarını olumlu yönde etkileyecek. Özellikle de iki bin sekiz öncesi memuriyete başlayanlar için şöyle ki üç bin altı yüz ek gösterge hakkı tanındığında emeklilerin aylıklarında yedi yüz doksan lira ile sekiz yüz kırk lira arasında bir artış yaşanacak ve ek gösterge emekli ikramiyelerine ise on yedi bin beş yüz lira ile yirmi sekiz bin lira arasında etki edecek. Mesela otuz yıllık bir hizmeti olan memurun emekli ikramiyesi yirmi dört bin lira yakın bir artış bekleniyor. Yeniden tespit edilecek. Yine çalışmalar kapsamında en yüksek devlet memuru olan İdari İşler Başkanı'nın ek göstergesi yeniden tespit edilecek. Piramit şeklinde kamuda yer alan diğer ünvanlar tespit edilerek aşağıya doğru ek göstergeler belirlenecek. Bu rakamın sekiz binden dokuz bine kadar düzenlenmesi bekleniyor. Bakan yardımcılarından genel müdürlere, genel müdür yardımcılarından müstakil e, e, daire başkanlarına kadar herkesin ek göstergesi gözden geçiriliyor. Daire başkanları, şube müdürleri, şef ve diğer kadrolara yönelik düzenlemeler yapılıyor. İl müdürleri ile bölge müdürlerinin ek göstergeleri de hiyerarşik yapı içinde yeniden düzenlenecek diyoruz.
Ve üst kademe de değişecek. Çalışmalar kapsamında üst kademe yöneticilerin de ek göstergeleri gözden geçirilecek. Kurum başkanları arasında denge sağlanacak. Örneğin yurt dışı Türkler ve Akraba Topluluğu Başkanı'nın ek göstergesi yedi bin iken Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı'nın altı bin dört yüz. Bu çerçevede dengesizlik giderilirken genel müdürlerin ve kurum başkanlarının ek göstergeleri yeniden belirlenecek. Başkanlık şeklinde örgütlenen kurumlarında başkan yardımcıları arasında yer alan dengesizlikler giderilip ek göstergeler yeniden düzenlenecek. Bakanlıklardaki daire başkanlarının ek göstergesi yükseltilecek. Böylece mesleğe e, ve yeterlilik sınavlarıyla girilen kariyer meslekleri de görev yapanların daire başkanlarına atanmasının özendirilmesi ve teşvik edilmesi belirleniyor diyoruz. Ve listede kimler var? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Mesleğe yarışma ve yeterlilik sınavıyla giren altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun bir sayılı ek gösterge cetvelinde yer alan kariyer uzmanlıklarının ek göstergeleri de yeniden düzenlenecek. İşte bu uzmanlıklar en az üç yıl süreli yüksek öğrenim veren fakülte ve yüksek okulları bitirerek mesleğe özel yarışma sınavı ile giren ve belirli süreli meslek içi eğitimden sonra özel bir yeterlilik sınavı sonunda ve yüksek öğrenimli olup özel kanunların öngördüğü şartları taşıyanlardan en az sekiz yıl mesleki görev yaptıktan sonra yine bu kanunların öngördüğü usule göre seçilerek atanan başkanlık, bakanlık, müsteşarlık, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Bağımsız Genel Müdürlük ve Büyükşehir Belediyesi ile Büyükşehir Belediye sınırları içinde ilçe belediyeleri müfettişleri. Başkanlık uzmanları, adalet uzmanları, milli savunma uzmanları, iç işleri uzmanları, dış işleri uzmanları, çalışma uzmanları, yurt dışı işçi hizmetleri uzmanları, iş sağlığı ve güvenliği uzmanları, enerji ve tabii kaynaklar uzmanları, kültür ve turizm uzmanları, aile ve sosyal politikalar uzmanları, sanayi ve teknoloji uzmanları, çevre ve şehircilik uzmanları, gençlik ve spor uzmanları, gıda, tarım ve hayvancılık uzmanları, gümrük ve ticaret uzmanları diyoruz ve ihracatı geliştirme uzmanları, orman ve su işleri uzmanları, Diyanet İşleri uzmanları, Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanları, Devlet Personel uzmanları, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği uzmanları, Afet ve Acil Durum Yönetimi uzmanları, Devlet Gelir uzmanları, Tapu ve Kadastro uzmanları, Meteoroloji uzmanları, basın ve enformasyon uzmanları, yüksek kurum uzmanları, ölçme ve seçme yerleştirme merkezi uzmanları, savunma sanayi uzmanları, vakıf uzmanları, marka uzmanları, patent uzmanları, TİKA uzmanları, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı uzmanları, yurt dışı Türkler ve akraba topluluklar uzmanları, yazma eser uzmanları, istihdam uzmanları, çalışma ve sosyal güvenlik eğitim uzmanları, bakanlık ve bağlı kuruluşların Avrupa Birliği uzmanları, Yükseköğretim Kurulu uzmanları, Kalkınma Bakanlığı planlama uzmanları, Başkanlık Yüksek Denetleme Kurulu uzmanlıkları.
Dışişleri meslek memurları ve konsolosluk ve ihtisas memurları, Maliye Bakanlığı vergi müfettişleri ile Hazine Müsteşarlığı, bankalar yeminli mura-, murakıpları ve hazine kontrol, e, kontrolörleri, hazine uzmanları, sigorta denetleme uzmanları ve e, aktüerleri, dış ticaret uzmanları, Avrupa Birliği işleri uzmanları, Çalışma ve Sosyal Birlik Bakanlığı, İş ve İş Güvenliği Müfettişliği ve bakanlıkların merkez teşkilatına dahil genel müdürlükleri, e, kontrolörleri ve, ve İçişleri Bakanlığı, dernekler denetçileriyle Sosyal Güvenlik Kurumu müfettişleri, Sosyal Güvenlik Kurumu uzmanları ve bir daha e, sayamadığımız e, bir sürü meslek dalı diyoruz. Denetlemelere yeni ek göstergeler gelecek. Ürün denetlemeleri, gümrük ve ticaret denetlemeleri, defterdarlık uzmanlıkları ve gelir uzmanlıkları, mali hizmetler uzmanlıklarının ek göstergeleri yeniden masaya yatırılacak ve iki bin iki yüz olan ek göstergeleri yükseltilecek diyoruz. Ve avukatlar kapsamında avukatlık hizmetleri sınıfında yer alan avukatların da ek göstergeleri yükseltilecek diyoruz ve e, haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.